Kova burcu hoş geldin canım. Nasılsın? Ağustos son 15 güne bakıyoruz. Nelerin var bir bakalım. İçine bir açayım bakayım. Hadi bakalım ne geliyor. Bir kurbağa edasında yukarı doğru zıplıyor olarak çıktın. Güzel bir sıçrayış yapacaksın. Çekirge, kurbağa edasında. Bir de kaplumbağa görünüyor ama evini, işini başka bir yere mi taşımak istiyorsun? Bir başka mekanda tekrardan, bir başka ortamda tekrardan vücut bulacaksın diyeyim. Yani taşımışsın. Evi taşımışsın, işi taşımışsın. Her şeyi taşımış olarak çıktın. Değişimler mevcut. Şimdi iki kişisiniz. O yanındaki kişiyle birlikte bir şeyleri aşağı doğru fırlatıyorsunuz. Sana yardımcı olacak biri var. Yani şu desteği alsam iyi olur ya da bana manevi bir destek, duygusal bir destek, parasal bir destek, desteklerin geliyor. Ama hayatında hep bir yer değişimi gözüküyor. Oradan oraya, oradan oraya gibi. Yani dikiş tutturamadığın şeyler her neyse artık dikişini tutturuyorsun. Beyaz bir güvercin çıktı. Ağzında güzel beyaz da bir temiz sayfa getiriyor. Belge, mektup, haber, mesaj, iletişim. Yani bunlar görünüyor. Bunlarla birlikte o yani beyaz belge belki yani hukuksal sürecinle ilgili bir şey. Haberin temiz gelmesi gibi. Ya da bir şeylerin arayışı içerisindesin. İleti bekliyorsun. O iletinin gelmesi gibi diyebiliriz. Pek güçlü bir erkek kalıbı çıkmış. Kalıplı bir erkek çıkmış. Kaslı. Güç demek, saygınlık demek. Ya bayan erkek fark etmiyor. Gösteriş demek. Varlığını birilerine kabul ettirmek demektir. Uzaklardan bir yerlerden martılar uçup uçup gelmiş.
Benim için kapandı dediğin bir sayfa açılacak diyeyim sana. Bir sayfa açılıyor. Yani bu ex partner, eski iş yeri, başka bir durum tekrardan gündemine geliyor. Yani tozlu sayfalara kapattım dediğin şeyleri açıyorsun. Bir asker uğurlayabilirsin veya bir asker tekrardan ya uğurlama gibi çıktı. Geri gelir gelmez tabii ki yani. Demek istediğim şu an gönderdim de geri gelecek hesabı çıkmadı. Yani daha önce göndermişsin de şimdi eve geliyor gibi değil. Yeni çıkıyor gibi yani diyeyim. Ama asker haber yine. Elinde bir yengeç var. Yengeç burcuyla mı bir alıp verme düzensizliği yaşıyorsun veya su grubuyla alıp verme dengesi düzelmiş ve sen de yani alacağını alıp vereceğini vermişsin. Sonuçsuz kalan bir şey yok. Ve bir şeyleri bak riske ediyorsun. O riskin karşılığında gelecek olan çok büyük bir para görünüyor. Hanenden, yani şimdi size biri yardım ediyor da aşağı doğru bir şeyler bırakıyorsunuz dedik ki. Belki birkaç parça eşya çıkarmak. Yani alan açmak kendine diyebiliriz. Bir tazelik, bir yenilik, bir dokunuş, yeni bir nefes, soluk hayatına giriyor. Bunu gördük. Başka ne var bir bakayım yakında. İki kişi bir kalp gibi gemiye binmiş kürek çekiyor. Biri o yanını çekiyor, biri bu yanını çekiyor. Tezat var kalpte veya duygusal iniş çıkışlar mı yaşıyorsun? Bunları atıyorsun üzerinden. Çünkü bu insan zıtlığı bitirecek bir durum gerçekleştirebilir. Senin kalbindeki zıtlıkları.
Küçük bir nur topu gibi bir yavru çıktı. Küçük bir nur topu gibi. Yani öyle derler ya, çocuk sahibi olmak diyebiliriz. Ondan sonra güzel bir şeyin, mutluluğun, bir kısmetin eşiğinde olmak diyebiliriz. Belki evlat sahibi olacaksın, belki torun sahibi. Artık görünüyor. Ya belki de böyle bir şeyin yok. O ne? İşte diyor ki güzel bir başlangıç. Onunla birlikte kendine biraz daha süstüreyim. Tazelenmiş bulmak. Şimdi şöyle bir bakalım. Bir kanca gibi, bir çapa gibi bir şey düşün. Bir demir atıyorsun diyeyim. Yani kalmak artık hani yer değişiklikleri, şunu yapayım, bunu yapayım. Çok değişiklik arayışı yok. O bitiyor. Onunla birlikte sevgili kova ne geliyor? Yani ben burada durayım. Ben burada kalayım. Buradaki işime gücüme bakayım. Yani çok çok farklılaştırayım isteyeceğin bir şey görünmüyor. Bunu bir kere söyleyelim. Bir küçük aslında aşağıda siyah siyah şey çıktı. Kırmızı kırmızı diyeyim artık. Hani onun karalığı burada. Böyle çıkar kiraz. Barış demek. Barışmak demek. Kimden küsse, kırgınsan aradaki buzlar eriyor canım. Evet, falana baktık. Kendine iyi bak. Hoşça kal diyeyim canım.